Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'da altı hisse senedine brüt takas uygulanacağı açıklandı. Baktığımız zaman ilk hissenimiz arkadaşlar Lüks Kadife. dördüncü ayın yirmi dokuzundan beşinci ayın on ikisine kadar e, brüt takas uygulanacak. İkinci hissenimiz Marmaris Altın Yunus. Bu da dördüncü ayın yirmi dokuzundan beşinci ayın on ikisine kadar brüt takas uygulanacak. Üçüncü hissenimiz Merko Gıda. E, bu da dördüncü ayın yirmi dokuzundan beşinci ayın on ikisine kadar brüt takas uygulamasına tabi tutulmuş. Bir diğer hisse, hisse senedimiz Sanko Pazarlama. dördüncü ayın yirmi dokuzundan beşinci ayın on ikisine kadar. Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı dördüncü ayın yirmi dokuzundan beşinci ayın on ikisine kadar brüt takas. Ve son olarak da Ulusoy Un, Un, Un arkadaşlar dördüncü ayın yirmi dokuzundan beşinci ayın on ikisine kadar brüt takasa tabiler, bilginiz olsun arkadaşlar. Toplam altı hisse senedi ve altısı da brüt takasa tabiler dördüncü ayın yirmi dokuzundan beşinci ayın on ikisine kadar. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.